Herkese merhabalar. Ben Batuhan GÜLÇAY. Ee, bugün sizlere projemizi, yaptığımız projenin internete veri gönderme ve verilerin okunması amacıyla yaptığımız adımları daha detaylı olarak size anlatacağız. Öncelikle isterseniz projemizin ne olduğunu, ne işe yaradığını biraz daha bahsedelim. Ee, projemiz akıllı bir sulama projesi. Ee, ve bu projede kullandığımız başlıca elemanlar bir L D R, bir sıcaklık ve nem sensörü, bir tane ultrasonik mesafe sensörü. Bunun yanında yardımcı eleman olarak, e, ısıtıcı ampul, pompalar, e, servo motorlar ve benzeri elemanlar kullandık. E, bizim bu projemizde internete veri yollayacağımız dört tane değişkenimiz var. Şuradan koddan da göstermem gerekirse bu değişkenler sıcaklık, nem, ışık ve uzaklık değişkenleri. Bizim bu değişkenleri kullanabilmemiz için bir internet sitesine ve bir E S P seksen iki altmış altıya ihtiyacımız var. Şimdi soracaksınız E S P seksen iki altmış altı nedir? E S P seksen iki altmış altı modülü ortalama üç dört dolarlık bir uygun maliyeti olan ve bilgisayarımızın U S B portundan güç alıp, e, bir Wi-Fi modülü olarak kullanılabilen bir üründür. Ve, e, ucuz olması verdiğiniz paranın karşılığını çok rahat alabilecek, alabildiğiniz bir ürün olması nedeniyle çok fazla tercih edilir. Bunun genel özelliklerini şu anda ekranda görüyorsunuz. Nedir burada bizim işimize yarayacak? on bit dahili A D C, yani Analog to Digital Converter. Bu, e, U S B portundan güç aktarabilmesini sağlayacak olan özelliği budur. Aynı zamanda, e, gerçekten çok küçük ebatlara sahip. on yedi, on altı, üç milimetre ebatlarında bir üründür. Temel özellikleriyle ekstra bir mikro işlemciye dahi gerek duymadan birçok şeyi yapabilmemize olanak sağlayan bir üründür. Ee, ürünün genel olarak fotoğrafı, görüntüsü bu şekilde. U S B portundan aldığı güçle birlikte şuradaki pinlere üst katmanı olan bu katmanı taktığımız zaman bir Wi-Fi modülü olarak kullanabilme özelliği sağlıyor bize. Tabii ki bunun haberleşmesi için bir internet sitesi kullanıyoruz. Bu internet sitesi de ThingSpeak. ThingSpeak, e, belirli bir A P I sayesinde bizim, e, E S P seksen iki altmış altıdan koda yazdığımız Key sayesinde haberleşme, bağlantı sağlıyor. Bu E S P seksen iki altmış altının komutları da var. Modülü S T A moduna sokmak için A T artı C V mod eşittir bir komutunu vermemiz gerekiyor. Diğer modlar için de ilgili sayıyı yazmak yeterli oluyor. Ee, S T A moduna almak nedir? C V mod bir bizim E S P seksen iki altmış altı modülümüzün internete bağlanabilir, etrafındaki ağlara bağlanabilir olduğunu belirten bir koddur. Tabii ki E S P seksen iki altmış altının bundan daha farklı özellikleri de var. Bu özellikleri, e, burada S T A moduna sokmak için bir komutunu kullanıyoruz. Fakat diğer modlarını, diğer özelliklerini kullanmamız için A T artı C V mod eşittir bir yerine C V mod iki veya C V mod üç olarak kullanabiliriz. Bu da E S P seksen iki altmış altının başka özelliklerinden birisidir. Etrafındaki ağları arattık. Ağları bulduk. Bizim bir kodumuz yazabileceğimiz bir A T komutu daha var. O da A T plus C V C E P eşittir Wi-Fi adı virgül Wi-Fi şifresi şeklinde bir komut var. E, bu komutta E S P seksen iki altmış altının bağlandığı bilgisayarın hangi internete bağlıysa onu bulmamızı sağlayan, yani o internete bağlanmamızı sağlayan bir kod. Şu anda korona nedeniyle, e, E S P seksen iki altmış altıya sahip arkadaşımızla buluşamadık. O yüzden kendi bilgisayarımda değil. E, ve TeamViewer sayesinde arkadaşımın bilgisayarındayım. Ve onun internetine bağlıyız. Buradan komutumuz, kodumuz hazır. İsterseniz şöyle, e, kodumuza geçelim. Kodumuzda da çok ufak bilgilendirme yapmam gerekirse en basitinden setup kısmında <clears throat> bunlar normalde E S P seksen iki altmış altının kendi içerisinde seri port ekranıyla ve COMPIM sayesinde haberleştiği ve bunları zaten, e, kullandığı kodlar. Bu kodları biz sadece güvenlik amacıyla kodumuzun daha sağlam, e, daha az hata verebilir olması amacıyla bunları yine, e, kodumuza ekledik. Bunların başka hiçbir önemi yok. Bunlar sadece güvenlik amacıyla burada. Bunların haricinde burada zaten verilerimizi görüyorsunuz. Sıcaklık, nem, ışık ve uzaklık. Bu dört veriyi biz ThingSpeak'in sitesine yollamak istiyoruz. Bunu da nasıl yapacağız? Araçlara girdik. Seri port ekranını açtık.
dokuz bin altı yüz baud'da olduğunu emin olduk. E, çünkü E S P seksen iki altmış altı dokuz bin altı yüz, e, baud'da haberleşme sağlıyor. Bunu da kompimimize geldik. Buradan dokuz bin altı yüze com dörde ayarladık. Bu bizim haberleşme sırasında tabii ki bunu da seri port ekranına veya ekstra bir program kullanarak yazabileceğimiz kodlar vardı. O kodda, e, direkt buradan kompimin üzerine basmadan, buradan dokuz bin altı yüzü seçmeden tek bir kod sayesinde bunu dokuz bin altı yüze çekebilirdik. Fakat biz ekstra bir program kullanmadığımız için direkt olarak Arduino'nun kendi programından yaptığımız için bunu kompimin üzerine iki kere tıklayıp dokuz bin altı yüze çekmemiz gerekiyor. Bunun haricinde geldik. Com dörde çekmiştik hatırlarsanız. Bir daha seri port ekranını açtım. Com üçte kaldı. Tekrardan araçlara geldim. Com üçte kalması gerekiyormuş. O zaman bu tarafa geldim. Kompimi dokuz bin altı yüze com üçe çektim. Ve okeyledim. Bu ikisinin, e, aynı düzlemde, aynı şeyde hareket etmesi gerekmekte. Seri port ekranımı açtım. Buraya bir dümdüz A T komutu yolladım. Ve bana OK diye bir geri dönüş geldi. OK tamamlandı veya tamam, hazır anlamında kullanılan bir kod. Yani diyoruz ki A T komudumuz, yani E S P seksen iki altmış altımız hazır durumda. Bu komutu, e, anladık. Daha sonra haberleşmesi ve etrafındaki ağları araması amacıyla buradan aldığımız kodu buraya yapıştırdık. Enter'ladık. Ve bundan sonra da okey tamamlandı geri dönüşünü aldık. Bununla ilgili herhangi bir sıkıntımız yok. Şimdi Batuhan arkadaşımızın bilgisayarına bağlı olduğu için bu komutu da aldık. Yine aynı şekilde com üçümüze yapıştırıp enter'ladık. Error. Ee, komutumuzda şöyle bir hata olmuş olabilir. Hemen geliyorum buraya. Yanlış yazmış olabilirim. Buradan kopyalıyorum. Tekrardan.
Buraya yapıştırıyorum. Evet, çok büyük ihtimalle yanlış yazmışım. Çünkü az önce değiştiğini gördüm. Tekrardan enter'ladım. Hmm. Bu sorunu hemen halledip geliyorum. Birkaç dakika aradan sonra tekrar birlikteyiz. Ee, birkaç kere denedik ve bir yazım hatası sonucu böyle bir error aldığımızı anladık. Batuhan arkadaşımızın Wi-Fi ismini ve şifresini yazdık. Wi-Fi disconnect, Wi-Fi connect, got I P geri dönüşlerini aldık. Ve en son OK'yi gördük. Got I P dediği de şuradaki gördüğünüz string I P, yani site ile bizim internetimiz arasında bağlantı kuracak I P adresi. Ee, bu I P adresini de aldı ve şu anda haberleşmesini sağlıyor. Şu anda benim anlatacaklarım, benim göstereceklerim hepsi bu kadar. Ee, Batuhan arkadaşımız size bunu simülasyon olarak daha detaylı bir şekilde anlatacak. İyi seyirler dilerim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Merhaba, ben Batuhan Toplu. Ben projemizin Proteus'ta çalıştırılması ve verilerin internete aktarılmasını anlatacağım. Ee, İlk olarak internette verilerin aktarılması için E S P seksen iki altmış altı Wi-Fi modülüne ihtiyacımız var. Şöyle göstereyim. Ee, böyle bir parçaya ihtiyacımız var. Bunu şu an e, bilgisayarımın herhangi bir portuna takıyorum. Taktım. Ee, ben COM üç portuna taktım. Ee, ondan sonra e, Arduino'ya, Arduino'nun üzerindeki e, A adı ve A şifresine e, kendi Wi-Fi adımı ve kendi e, Wi-Fi şifremi yazıyorum. E, bunu neden yazdım? Çünkü E S P'nin aktif olması için internete bağlanması gerekiyor. E, bunun için bunu buraya yazıyorum. Ardından araçlara gelip seri port ekranını açıp burada e, A T komutlarını gönderiyorum. İlk olarak E S P'nin bilgisayarda olup olmadığını e, tespit etmek için e, A T'yi yolluyorum. OK yazısını aldım. E, ardından e, A T e, C V mod eşittir bir komutunu yolluyorum. E, bu komut ise şu an e, gönderdiğim şu komut ise e, bizim e, ortamdaki ağlara bağlanabilmemizi sağlayan komut. Ardından e, buraya A T C V job eşittir yazıp e, kendi Wi-Fi adımı ve kendi Wi-Fi şifremi yazacağım.
Yazdım, gönderdim. E S P seksen iki altmış altı şu an Wi-Fi'ye bağlandı ve aktif olarak veri göndermeye hazır. Burada işim bitti, kapatıyorum. Kodumu derliyorum. Derleme işlemi bitti. Şuradaki dosya konumunu kopyalayıp Arduino'ya yapıştıracağım. İçine gelip Program File kısmına tıklayıp burayı yapıştırıyorum. Üzerinde değişiklikler yapıyorum. Yaptıktan sonra aç deyip buradaki hex dosyasını alıyorum ve bunu da aç diyorum. Ardından OK deyip şu an e, kodumuz Arduino'nun içine yüklendi. E, çalışmaya hazır. E, şöyle projemizden kısaca bir bahsedecek olursak bizim bir tane akvaryum ve içinde yaşayan balıklarımız var. Bir de bahçemiz ve e, yetişen sebzelerimiz var. E, üç tane sensör kullandık. Bir tanesi L D R, ikincisi sıcaklık ve nem sensörü, üçüncüsü ise e, ultrasonik mesafe sensörünü kullandık. L D R'yi bulanıklık sensörünün yerine kullandık. Şöyle çalışacak. L D R'yi akvaryumun içine koyacağız ve e, su bulanık olduğu zaman e, ışığın geçirgenliği azalacağı için hemen akvaryumdaki bulanık suyu e, bahçeye aktarma işlemi gerçekleşecek. E, sıcaklık ve nem sensörünü ise toprağın e, nem oranı yüzde sekseni geçtiği an e, bahçeye aktarılan su kesilecek. E, sıcaklık değeri ise bahçenin yani ortamın sıcaklık değerini gösterecek, ayarlayacak. E, mesafe sensörümüz ise biz mesafe sensörünü akvaryumun e, tam tepesine monte edilmiş e, bir şekilde düşünüp kodu yazdık. Şöyle çalışacak. E, su e, yüzeyi ile mesafe sensörünün arasındaki uzaklık elli santim geçtiği an e, sensörümüz devreye girecek ve harici bir kaynaktan akvaryuma temiz su aktarımı gerçekleşecek. E, burada bir tane motorumuz var. Bu motor ise e, akvaryumdaki, akvaryum içindeki e, balıklara e, yem ihtiyacını gidermek için kullanacağız. E, butona bastığımızda motor dönecek, yüz seksen derece dönecek, yemi atacak akvaryumun içine. E, elimizi çektiğimizde ise bin milisaniye sonra tekrar eski konumuna dönecek. E, burada compim e, diye bir eleman var. E, bu elemanın içine gireceğiz.
Bu eleman e, bizim e, veri aktarımını sağlayan eleman olacak. Burada e, buradaki e, şu kısımdan COM üçü ben seçtim. Çünkü ben E S P seksen iki altmış altı Wi-Fi modülünü COM üçe bağladım. Yani bilgisayarımdaki U S B portlarından COM üçe bağladım. Ardından burayı dokuz bin altı yüz ve buraya dokuz bin altı yüz yapıp e, OK diyorum. Buranın dokuz bin altı yüz olması sebebi ise Arduino'nun haberleşmesi dokuz bin altı yüz olduğu için OK diyorum. E, şurada iki tane ekranım çıkacak birazdan e, karşıma. Bu ekranlarda e, beni e, bilgilendirici yazılar çıkacak. Yani şöyle e, diyelim ki e, E S P seksen iki altmış altı Wi-Fi'ye bağlandı. Orada A bağlandı çıkacak, yazı çıkacak veya bulunamadıysa bulunamadı çıkacak. E, birazdan göreceğiz onu da. Şimdi devremi çalıştırıyorum. Şu an evet A bağlandı yazısı çıktı görüldüğü üzere. Şu an e, her şey normal, bir normal e, veri göndermeye hazır. E, şu an suyum temiz. Hemen suyu bulandırıyorum. Evet, pompa bahçe çalışmaya başladı. Yani akvaryum içindeki bulanık suyu pompa yardımıyla bahçeye e, şu an aktarıyoruz. E, dolayısıyla akvaryumdaki e, bulanık su gidecek, e, yerine temiz su dolması lazım balıkların yaşayabilmesi için. Bunun için hemen e, mesafe sensörümüz devreye giriyor. Biz bunu elli santim olarak belirlemiştik. Hemen ellinin üzerine alıyorum. Aldım. Evet, şu an pompa bahçeye durdu. Pompa akvaryuma çalışıyor. E, yavaş çalışmasının sebebi benim bilgisayarımdan kaynaklı. Biraz program kasıyor o yüzden. E, akvaryuma şu an harici bir kaynaktan temiz su aktarılıyor. Hemen bunu geri alıyorum. Şu an başka bir senaryo olan toprağın nem değeri. Toprağın nem değeri e, az önce dediğim gibi yüzde sekseni geçtiği an pompa bahçeye duracak. Su aktarımı kesilecek. Geçti yüzde sekseni şu an. Şu an pompa bahçe durdu. Su aktarımı kesildi. E, burada sıcaklık değerimiz var. E, bu arada ben bu değer, bu sensörlerin değerlerini değiştirdikçe burada görüldüğü üzere e, veri gönderildiği yazı çıkıyor. E, yani şu an e, verilerimiz internet ortamına, ortamına aktarılıyor. Şu an sıcaklığı değiştireceğim. Sıcaklık değerimizi şöyle e, yirmi üç derecenin altına düştüğü an e, ledimiz çalışacak. Ledimiz çalışacak ve ledden e, ortaya çıkan ısı ile bahçemizin ortamı ısınacak. E, ondan sonra e, diyelim ki yirmi altının üzerine çıktı sıcaklık değerimiz. Bu sefer fan çalışacak ve e, sıcaklığı düşürecek. Biz kodda, Arduino kodunda bunu yirmi üç ile yirmi altı arasını ideal sıcaklık değeri olarak belirledik. Yani yirmi üç ile yirmi altı derece arasında fan da L E D de çalışmayacak. Şimdi bunu yirmi üçün altına alıyorum. Şu an aldım. L E D'imiz şu an devreye girdi. Şu an ortam ısınıyor. E, ortamı hemen ısıtıyorum. Ortam ısındı. L E D'imiz sönecek şimdi. L E D söndü. Şimdi yirmi altının üzerine alıyorum. Yani bizim istediğimiz sıcaklık değerinin üzerine alıyorum. yirmi altının üzerine aldım. Birazdan fan devreye girecek. Evet, fanım görüldüğü üzere devreye girdi. Sensörlerin e, çalışma prensipleri bu şekildeydi. Bunu tekrar eski konumuna alıyorum. Düşürüyorum yani sıcaklığı. Sıcaklığı düşürdüm. Fan duracak. Fan durdu görüldüğü üzere. E, burada bir de e, az önce de söylemiş olduğum gibi e, akvaryumdaki balıkların yemlenmesi için bir tane motorumuz mevcut. E, hemen butona basıyorum. Motor yüz seksen derece dönüyor. Bırakıyorum. bin milisaniye sonra tekrar eski konumuna dönecek. Bekliyorum şu an. Evet, görüldüğü gibi tekrar eski konumuna döndü. E, veri projenin e, senaryoları bu şekildeydi. Şimdi durduruyorum ve e, internete nasıl veriyi aktaracağımızı göstereceğim. İlk olarak e, ThingSpeak'e giriş yapmam gerekiyor. Şuradan tıklıyorum ve buradan e, giriş yapıyorum. Giriş yaptım. E, ben önceden e, ödev için gerekli düzenlemeleri yapmıştım. Eğer ki e, yeni bir kanal açmak istiyorsanız buraya tıklayıp gerekli düzenlemeleri yapabilirsiniz. Hemen ben P Y proje yönetimi ödevi içine giriyorum.
Burada en önemli şey, yani verimizi aktarabilmemiz için e, en kritik nokta A P I Keys kısmı. A P I Keys'e girip buradaki kodu kopyalayıp, ben kopyalamıştım, kopyalayıp e, Arduino'nun içindeki gerekli yere yapıştıracağım. Yani şu kısma yapıştırıyorum. E, bir nevi Arduino kodu ile ThingSpeak sitesini eşleştiriyorum. Yapıştırdım. Ardından e, kanalda istediğiniz gibi ayarlama yapabilirsiniz. Buradaki field birler, field'ları yani sensörlerdir. E, istediğiniz ismi vererek sekiz tane sensöre kadar e, sensör belirleyebilirsiniz. Tekrar eski haline dönüyorum ve e, göndermiş olduğum verileri şu anda okuyacağım. Benim dört tane sensörüm olduğu için dört tane, pardon dört tane verim olduğu için dört tane sekme oluşturdum. Sıcaklık, nem, bulanıklık ve sıvı seviye. E, görüldüğü üzere şu an e, güncel bir şekilde verilerimiz gözüküyor. yirmi dört buçuk olarak göndermişim. Sıcaklığı, nemi yetmiş dokuz nokta sekiz olarak göndermişim. E, bulanıklığı yani L D R'nin değerini on olarak göndermişim. Sıvı seviye yani mesafe sensörü de kırk dokuz santim olarak göndermişim. E, benim anlatacaklarım bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.